Meral ne yapıyorsun ya? Koyma Eylül'ün ayakkabılarını.
Asıl sen ne yapıyorsun Kader?
Ya koyma diyorum Meral.
Kader ne oluyor? Bağırmasana.
Ya yaptığına bakar mısın? Eylül'ün ayakkabılarını eşeğe koymaya çalışıyor.
Adettendir Kader. Ölünün ayakkabısı kapı önüne koyulur.
Ya deme. Deme Eylül'e öyle deme. Ya sen, sen Eylül'ün ayakkabılarını eşeğe koyuyorsun. Siz Eylül'ün eşyalarını dağıtıyorsunuz. Ne çabuk kabullendiniz ya, ne kolay.
Kader bir sakin olur musun? Kimsenin bir şey kabullendiği yok. Bizim de içimiz kan ağlıyor.